Hatay'da şu an yaşayan kardeşlerimizi düşünelim. Bütün akrabaları, aileleri, ya Suriye'ye normal gidip geliyorlardı onlar. Yani yanı başlarında kimisinin işte belki babası orada yaşıyor, kimisinin teyzesi orada yaşıyor. Yani birbirlerine zaten gidip gelen, dolayısıyla sanki Türkiye'nin içindenmiş gibi aslında biz Suriye halkını böyle görüyoruz. Yani kardeş kardeş arasında böyle bir şeyin olması zaten mümkün değil. Ne Türkiye Suriye ile herhangi bir böyle Suriye halkına karşı olumsuz bir şey düşünebilir, ne Suriye halkı Türkiye'deki herhangi bir Hatay'da yaşayan işte kardeşine, bacısına karşı böyle bir şey düşünebilir. Normalde halkların tavrı bu şekilde. Yani halklar aslında hep aslında barıştan yana olmak istiyorlar. Dolayısıyla herhangi bir gerçekten çatışmanın olması hiçbir kimsenin istemeyeceği, özellikle Müslümanların zaten karşı olacağı bir şey. Dolayısıyla Müslümanların asıl istediği barıştır, sevgidir. Bu dünyanın her yerinde böyle. Fakat şurada çok önemli bir nokta var. Şimdi eğer Müslümanların bir sahip çıkanı olsaydı, hocamız hep bunu söyler. Yani o yüzden biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan özellikle bahsediyoruz, İttihat-ı İslam'dan özellikle bahsediyoruz. Müslümanların bir sahip çıkanı olsaydı dünyada bu kadar zulüm olur muydu? Ne Suriye'de, ne bakın işte Doğu Türkistan'da, ne Arakan'da, ne geçen gün Bangladeş'te biliyorsunuz Müslümanlar şehit edildi. Ne orada böyle bir şey olur muydu? Olmazdı, mümkün değil. Müslümanlar sahipsiz görülüyorlar. O yüzden de herhangi bir olayın olması, küçük bir olay olabilir, büyük bir olay olabilir, gelişmesi, yayılması, provokatif eylemler olması gayet kolay oluyor. Bunun engellenmesi ancak Müslümanların arasındaki birlikle olabilir. Bakın şimdi Bangladeş'i söyledim. Bangladeş'te neler oldu? 100'den fazla kişi şehit edildi. Biliyorsunuz geçen günlerde Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme ve İslam'a uygun olmayan şekilde konuşan kişileri protesto etti birçok kişi. Yani yüz binlerce kişi protesto etti. Fakat bunun ardından
İki günde 2500 kişi şehit edildi. Evet.
bu kadar fazla yoğun bir tepki olması, yani Müslümanlara karşı, bakın Bangladeş'in nüfusu 160 milyon. %90 Müslüman yaşıyor. Yani Müslüman Müslümanı şehit etmiş oluyor. Olacak iş değil normalde. Fakat işte bunların da önlem alınması, bunlara da karşı koyulması ancak gene Müslümanların bir sahip çıkanı olması gerekiyor. Bunun evveliyatına bakıyoruz. Zaten Bangladeş'in Müslümanlara karşı tavrını biliyoruz. Şeyh Hasina var biliyorsunuz. Şeyh Hasina hükümeti. Ta 1971'de olan olayları şu an Müslümanların suçuymuş gibi gösteriyor daha doğrusu. Bunu söyleyebiliriz. Cemaat-i İslami lideri biliyorsunuz Gulam Azam'ın ve toplam 11 kişinin şu an idam edilmesi söz konusu. Bu konuşuluyor ve bununla ilgili olarak da Müslümanların bir sahip çıkanı olmadığı için gene bir önlem alınamıyor. Aslında bunun söylediğim gibi evveliyatına bakacak olursak neden bu olaylar Bangladeş'te yaşanıyor? 1971 yılında biliyorsunuz Doğu Pakistan'dı Bangladeş'in bulunduğu yer. Doğu Pakistan, Batı Pakistan arasında ayrılmak istediler. O zaman Bu işte şu anki hükümetin başında bulunan Şeyh Hasina'nın babası Mucibur Rahman biliyorsunuz. O dönemde bu bağımsızlık hareketini başlattı ve 1971 yılında Doğu Pakistan Bangladeş olarak ayrıldı. Bağımsızlığı ilan etti ama bu kadar değil tabii ki. Bu sırada bir iç savaş oldu. Hindistan Bangladeş'i destekledi ve o sırada düşünün 3 milyon kişi hayatını kaybetti. Birçok kadına uygun olmayan şekilde tavırlar gösterildi. Çok fazla insan acı çekti ve bunun bir savaş suçu olarak şu an gündeme getiriyorlar. Bunun tabii ki hukuki olarak karşılığını görmesini hepimiz isteriz. Bütün Müslümanlar ister. Fakat bunun karşılığının suçu olarak Müslümanlara atfedilmesi hiçbir hukuk sisteminde yoktur. Çünkü elde hiçbir delil yok. Bakın ben size birkaç hukuk sistemini, birkaç hukukçuyu okumak istiyorum. Daha doğrusu uluslararası hukuktan, bakın Uluslararası İzleme Örgütü, Uluslararası Af Örgütü, Uluslararası Geçici Adalet Merkezi, ABD Savaş Suçları Özel Temsilcisi. Bu okuduklarım Bangladeş'te hukuk sisteminin ihlal edildiğine dair bu konuda görüş bildirmiş olan kurumlar, Uluslararası Barolar Derneği, Birleşmiş Milletler Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu ve Mazlumlar. Bakın bunlar diyorlar ki Bangladeş'te hukuk sisteminde bir çöküntü var ve Müslümanların aleyhine işliyor bu. Bunun mutlaka çözümlenmesi gerekiyor. Yoksa orada Müslümanlar şehit edilmeye ve idam edilmeye devam edecek. Ama buna nasıl çözüm bulunabilir? Herkes işte toplanmış, Uluslararası Hukukçular Birliği toplanmış. Bu konuda rapor bildiriyorlar. Sonuç var mı? Yok. Bunun sonucunun olabilmesi için Allah'ın izniyle birlik olması şart. İttihat İslam olsun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı isteyelim ki ne Bangladeş'te, ne Suriye'de, ne Arakan'da hiçbir yerde Allah'ın izniyle o zaman bir sorun Müslümanların aleyhine böyle bir propaganda gerçekleştirilemez inşallah.